Arkadaşlar, YURAS TV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Hoş buldum. Like abone olmayı unutmayın. Ben şu anda <laughs> sıkıştım valla. Game mode'dan çıkayım da kazayım şurayı. Ya ne olduğunu Allah biliyor. Ben şu an neredeyim ya? Ben şu elmas vardı. Doğada zengin oldum Minecraft dünyasında. Zengin oldum Minecraft dünyasında. Zengin oldum Minecraft dünyasında. Zengin oldum Minecraft dünyasında. İnanamıyorum. Çok sıkıcı bunun hepsi kızdı. Oh! Oh! Oh, yo, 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 yo. Wee, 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 wee. Ha ha ha. Ha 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 ha. Kötü zombi. Cookie mi yiyeyim bari? Cookie değil de nasıl yiyeceğim ya? Wee. Ha, cookie girdi. Başım niye durmadı? Kalbim. Ha, tamam, doğru. Açlım. Kalbimde, kalbimde. Atım ben. Kalbimde, kalbim, kalbimde, kalbim, kalbimde, kalbim, kalbimde, kalbim. Neyse, anlamadım. Ne? Ohoy, kaçsın bu. Yo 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 yo. Ne olur açayım doldurayım bari cookie'de. De.
Çiçek bir şey var. Demiri kazayım. Demiri kazayım. Da. Oha, tam kazacaktım. Yine sen ya. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Ya siz hem de ikisi. Hem de ikisi. Hem de ikisi. Allah'ım ya Allah playı. Milletin önünde rezil ettim şu an kendimi. Milletin önünde. Kendimi nasıl rezil ettim ya? Milletin önündeyim ya. Yeni dünya oluştu. Dünya oluşturmak nasıl ya? Yaşamıyorum ya. Yeni dünya oluşsun da, yeni dünya oluşsun da, yeni dünya oluşsun da. Niye insanların neler diyorum kendimi. 4 saniyedir videoyu çekiyor. Bir saat, 5, yarım saatlik video olacak. 3, 2, 1. Hayır, hayır, telefonum değil. 5 saniye oldu ayağı video. Siz kaçırmadın lan. Game mode'a geçeyim. Ne? Geçeyim bari ya. Game mode oynayayım bu sefer. Her seferinde niye game mode oynuyor? Şey bir... Oha kaç. Yon. <laughs> Burada da çok sanırım gibi bir şey varmış. Anlamıyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Siz bu nasıl arıyorsunuz anlamıyorum ya. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl yaptın? 6 dakikada. Ciddi mi söylesenize. 6 saatte çeksem 10 dakika. Mayas kaldı.
Bir blok koymam lazım ya. Mi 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 mi. Mi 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 mi. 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 Mi mi mi. Arkadaşlar doldu görüyorsunuz şu an. Evimi yapıyorum. Dünya açmak zorunda kaldım. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Arkadaşlar bayağı da size konuşamıyorum. Çünkü eğilip de yapamadım biliyor. Yapmaya çalışıyorum. Din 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 din. Koyup da. Bir saattir buna uğraştım. 7 dakika olana kadar bununla uğraşıyordum arkadaşlar. Hem bir annem aradı birincisi. Dünya aradı birincisi. Annem aradı az önce ikincisi. Şimdi ayağım oluyor bu ne? Üçüncüsü. Ördüm, yeni bir dünya oluşturdum. İşte ayağım ağrıyor. Dördüncüsü. Bu nasıl oluyor? Uzanıyorum. Sorayım. O sen lan. Sen birisi bellidir. Yaz ayındayım. Çok iyi oldu. Ne oldu? 9 dakika oldu ya. Niye göz? Böyle bir alan yaptığınızı düşünün. Kapıyı koyduğunuzu tıpkı koyacağınıza yer.
Video çekiyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ne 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 k k k k b ne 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 ha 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 Aç. Minecraft beni şu an rezil ediyorsun. Minecraft şu an video çekiyorum. Kızım dünya nerede? Bir dakika. Minecraft'tayım. 12'de başlarım saat çok. Şu an 31. Adam bir şey sormayı yedekte. Telefon öbür telefonundan 3 dakikadır kayıt yapıyorum arkadaşlar. Telefon beni algılıyor musun? Tek istediğim büyük bir platformda ev yapmak. Şu an ev yapmak. Bu da iniş çıkış asansörde. Asansör turla aldık mı?
Dur geliyorum abi, süper.
Hadi çık asansör. Hadi çık asansör. Fıy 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 fıy.
Arkadaşlar sizi rezil etmiş olabilirim şu an. Bu şey yapmak olduğumdan emin bile değilim. Koymayı çalışıyorum. Koydum da koydum. Ay bu kadar uzun kışımı boşa ettim. 25 blok yukarıya çıktığımızı nereden sanıyoruz? Bileyim. Ki bileyim ki bileyim ki bileyim. Ki bileyim ki bileyim ki. Ki bileyim ki bileyim ki. Din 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 din. Minecraft'ı oğlum ya çekim yok. No, bu neydi o zaman? Ben uçuyor blok bu. Be be be. Bu nasıl uçtu? Anlayamadım. O kitabın şu hayatta kalıyor doysam. Çocuk olduğumu bilseydim o bir like alacağımı biliyordum. Biliyordum. Sanıyor musun?
Bir dünya ve bu yarışma yapmasaydık bilmeseydim. Daha hareket tuşları olabiliyoruz. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir tuş var. O yüzden biraz kötü oynadı. Yorumu olabilir diyemeyeyim. Ne? Niye? Sormayın. Yarım saat olsun kayıt bana yeter. Ne? 30 dakikada ne? 30 dakikada 30 dakika nasıl izleyeceğiz ya abi? Demir kapımızı. Üç demir kapı gibi. Duymuyor. Golü görün. Bak böyle açılması gerekiyor Minecraft'taki gibi. Açılmıyor. Demir kapı çünkü. Puh. Ah. Uuu. Yapacağım bunu. Tamam. Tamam. Demir kapı istemeyi. Buna düğmesini ekleyelim. Gölgeli camları ekleyelim. Gölgeli camları ekleyelim. Gölgeli gölgeli hiç gölgesiz. Bu ne? Gölgeli camsın sen ya. Bana cam benimki. O ben şunu aldım. Şunu da. O gölgeli cam bu. Nasıl sen gölgeli camsın? 9 güncellemesi geldiğinde gölgesi cam oluşursun. Sen birinci cam değilsin. Bu nasıl oluyor? Gölgeli camsın sen. Sen nasıl bir gölgeli camsın? Başım plakası koyacağım çıkmış. İçeride. Giriş havulu olsun için. Dışarıya Biliyorsunuz şu butonları canları sevdiğimi biliyorsunuz. Bilmiyorum. Bunu bildiğiniz iyi oldu. Kanka şu işten beni kurtardın işte.
Arabayı eskiden ben de bayide satıyordum. Abi bizim adamlar el altından daha pahalıya satıyorlardı ya bir ara.
Kanki.
Ben sonra gittim avukatçıdan daha ucuza aldım.
Kanka bu. Kanka bu.
Araba yok diyorlardı.
Kanka
Bu çakalların yüzünden işte Çinliler şimdi piyasada yer ediniyor.
benim en sevdiğim benim en sevdiğim futbolcu Zola.
Bunlar yok burada, adamlar da getiriyor abi, 30-40 çevir. Lap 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 satıyorlar hemen.
Ronaldo.
Zaten elektrikte en iyisi onlar abi.
Önce şunu kırar. Sonra da şurayı kırmamız
BYD de BYD de elektrikli onlar.
lazım. Onu ayarlayabilirim. Tamam. Tamam. Tuzak şunu da. Esasında kendimi demir kapı koyuyorum. Yapacağım tuzak. Şöyle yapabiliriz. Ben yapacağım tuzak o kadar basit ki yapalım. Şaka beni üstüne bir şey şaka koyalım. <clears throat> Koyalım ben. Üstüne kapatış koyabilirim abi. TikTok hilesi bu. Hala TikTok hile bir şey aramadık. O zaman şöyle bir hile biliyorum. Ne oldu? Bu nasıl oluyor? <laughs> İstediğim hile yaptı şu an. İstediğim hile. Ne yaptı şu an? Ya? Ne? Oğlum sen niye? Bak, bak, sonsuz yok. Sonsuz yok. Bak iki tane hadi. Yok, bu taktik Kötü duracağımı için halı koyacaksın. Çok basit halı. Çok basit halı. Elmas çoğaltma taktiği vardı. Kova çoğalt. Kovayı niye çoğalttın? Bilmem. Çoğaltı. Bir dakika. Oo, çok mantıklı bir fikir geldi lan. Senin şu an koymadı. Koymadı. Allah'ım kayıt gitti. 22 dakikadır video çektiğimin farkındasınız. Şu an böyle bir şey ya. Konuma taktiği bildiğim için çok sanız
Ya Ya böyle olur mu?
size bütün
Olmayacak.
evleriniz kolu tatlı olacak.
Ne koridor bırakır, ne masanın altı. Mesela uzatılır olmaz. Komple
Demir kapı işe yarayacak. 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 Demir kapı işte işe yarayacak. Demir kapı işte işe yarayacak. Çak. Haydi şuha.
Ben de işte emlakçı ben konuşmadım.
Minak minak pink. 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 Minak minak mik. Minak minak çubuk. Minak minak mik. Minak minak mik. Minak minak mik. Minak mik mak mik. Minak minak mik. Minak minak mik. Minak minak mik. Mesela şöyle diyorsun.
Kiracı çıkartın artık.
Allah'ım yarabbim Allah'ım. Dakikada bir böyle
20-25 arası 20 bin lira ver kardeşim.
Nasıl yaptım ben bunu? Bu yapılmaz. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Allah'ım ya Allah'ım.
Adam bana dedi ki 50 liraya verir misin? Dedim abi olur mu ya, ben dedim İstanbul'da oturuyorum o parayı. Olur mu dedim öyle şey.
Allah'ım ya Allah'ım.
Gördüm ben
Allah'ım ya.
Aynen öyle yani.
Ne? Ne? Hey hocam, hey hocam. Ne şey bu?
Kettle var mı kettle?
O, I, I, O, I, U, I. Üçe kadar ben gerekmiyordu.
Yıllardır bunları içiyorum ben. Dökeyim mi?
TikTok hilesi.
Manyak mı? Yok öyle değil.
Bunun için altı
Buraya bak.
altı TikTok, TikTok. Şu an kaç dakika? 26 dakikadır kayıt. Oh my god. Oh my gosh. Baba 27 kayıt yapıyordu. Niye? Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bir kasıntı kaldı. Bir yanlışlık oldu, yanlış. Yarım saat. Yarım saat.
Bitti. Bitti kayıt. Bitti. Uyumakta son parçayız. Bitti. Arkadaşlar, kayıt bitmek üzere, haberiniz olsun.